SolidWorks iki bin on beşte plastik enjeksiyon simülasyonlarımıza da çok önemli yenilikler gelmiş durumda. Öncelikli olarak çok gözlü kalıpları incelerken analizimizde zaman kazanmak için artık simetri seçeneğini kullanabiliyoruz. Yolluğumuzu çizgi olarak yine gösterip kavitemizi bir tane kaviteyi düzgün şekilde üç boyutlu elemanlarımızda örneğin meşledikten sonra simetri seçeneğine birlikte tıklayarak simetri üzerinden ne tarz bir simetri olduğunu, örneğin iki katı, dört katı ya da herhangi bir çevresel simetri için circular pattern yapar gibi kalıbımız simetriktir diyoruz ve SolidWorks Plastics bunun için bize yolluğu ve kalıbın hacmi kendisini birebir gösterip analizini yapıyor. Diğer taraftan et kalınlığını analiz edebileceğimiz, et kalınlığına ilgili daha detaylı bilgi alabileceğimiz nominal wall thickness aracı da iki bin on beşte birlikte karşımıza gelip akışın nerelerde kolay, nerelerde zor olacağını bize gösterebiliyor. Bir yeni analiz neticemiz iki bin on beşte birlikte Venting Pressure seçeneği. Normalde kalıbın içerisinde hava kabarcıklarının nerelere öteleneceğini SolidWorks Plastics bize söylüyor. Ama Venting Pressure sayesinde ne kadar geniş bir alanı süpürdüğünü bağlı olarak bize SolidWorks simülasyon bu air ventlerin, hava kabarcıklarının basıncını megapascal cinsinden göstererek nerelerde daha yoğun ve daha fazla sıkışmakta olan, bakınız, e, hava kabarcığı olduğunu görebiliyoruz. Böyle olunca her yerde belki hava süpürülmüş olabilir ama bu bölgede daha yüksek basınçla daha geniş bir hava kütlesi sıkışmış durumda diye analizimizde neticelerimizi daha detaylı olarak görebileceğiz. Bir yeni özelliğimiz non-ortogonal bir mesh seçeneğimiz var, Voxel Mesh isminde. Voxel Mesh'i yaptığımızda normalde biz tetrahedral üç boyutlu mesh yaptığımızda geometrimizi temsil etme anlamında bu tarzda bir geometri elde edebiliyorduk. O yüzden çok kullanmayıp tetrahedrale geçebiliyorduk geometriden göre. Non-ortogonal voxel mesh yaptığımızda bakınız bu yüzeylerdeki pürüzlülükleri çok daha hassas şekilde yüzey formunu mesh'e, e, uygulayarak SolidWorks Plastics bizim için bu işi çok daha hızlı hale getirebiliyor. Böylece iki bin on beşin içerisinde çok daha hızlı simetrik kalıplarınızın analizlerini, hava kabarcıklarınızı detaylı olarak gerçekleştirip plastik enjeksiyonla ilgili analizlerinizde bir adım öne geçebiliyorsunuz.